Hepinize arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'ta arkadaşlar yeni video ile birlikteyiz. Bugün yeni güncellemelerimiz var arkadaşlar. Stumble Guys'ı sizler de indirmek için aşağıdaki linkten hızlı bir şekilde Stumble Guys'ı indirebilirsiniz. Her türlü platformda oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Android'de, iOS'ta, tablette, yani PlayStation'a gelecek, Xbox'ta vesaire de oynayabiliyorsunuz. O kadar güzel bir oyun, indirmenizi tavsiye ediyorum. Sizlerle de arkadaşlar bu oyunu oynayacağız hep beraber. Bana da istek atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ismim de burada.
Birader hadi oynayalım abi. Ben çok sabırsızlandım ya.
Tamam kardeşim tamam, bir dur bakalım, daha güncellemeler var, onu göstereceğim. Evet, hemen mağazamıza girelim arkadaşlar. Ücretsiz şankımızı tabii ki şart, yani ücretsiz şans şarkımızı çeviriyoruz. Konuşamadım arkadaşlar. Heyecandan artık bakalım ne çıkacak. Özel gelse şaşırırım zaten. Bu ne abi ya, maymun geldi diyecektim. 5 tane stumble jetonu geldi. Neyse o olsun. Burada nefis çark diyor. Nimbus tekerleği diyor arkadaşlar. Oha ne güzelmiş. Abi bana bundan lazım. Ama bunlardan zaten bizde vardır diye tahmin ediyorum. Abi bugün efsane troller yapacağız.
Birader yeni bir tane efsane bir oyun var birader. Ejderhadan kaçıyorsun abi.
Ne? Ejderhadan mı kaçıyorsun? Tamam, onu da oynarız fakir. Neyse arkadaşlar, bir tane de nefis çark açalım son olarak. Bakalım bundan ne çıkıyor? Hoppala bakalım arkadaşlar. Abi bakalım ne çıkıyor? Şu efsanevi gelsin bari. Destansı geldi. Neyse olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda Jelibona'ya çıktı. Neyse hemen bakalım yeni gelen şeylerimize, karakterlerimize vesaire. Gördüğünüz gibi yeni gelen karakterlerden birisi bu arkadaşlar. Bence bayağı iyi bu arada DeadPies ailesi. Ondan sonra bu var. Mimik var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu var. Ondan sonra bu var arkadaşlar. Bak bu da çok değişik zar arkadaşlar. Bu çok güzelmiş ya. Mistikmiş. Ama ben bunu alacağım. Bu bayağı iyiymiş ama çok büyükmüş ya. Çok kabaymış da. Neyse bunu alacağım ben. Bunu sevdim. Gördüğünüz gibi birisi de bu arkadaşlar. Bu da çok tatlı abi. Gerçekten çok iyi yapmışlar ya. Bu ne? Evet, birisi de bu arkadaşlar. Tabii ki bu öbüründe gelmişti. Birisi de buymuş bu arada. Bu da güzelmiş. Başka neyimiz var? Evet, bir de bak bu gelmiş arkadaşlar. Bu da bayağı iyiymiş ya. Sonra bu gelmiş. Ondan sonra arkadaşlar bu gelmiş mi bilmiyorum ama yok, bu galiba yeni gelmedi. Abi şurada Mr. Beast'in şu karakteri efsane ya. Al onu diyor arkadaşlar. Bunu nasıl alacağım? Aa, mevcut değil diyor ya. Arkadaşlar aşırı güzelmiş ya. Ya güzel güzel şeyler gelmiş arkadaşlar işte anlayacağınız. Bakın bu da çok güzel. Bu da yeni gelmiş arkadaşlar. Abi bu yeni mi gelmiş bilmiyorum ama arkadaşlar bu da yeni gelmiş ya. Bu da güzelmiş. Yok gerçi bu yeni gelmemiş arkadaşlar ama neyse işte böyle güzel güzel şeyler geliyor. Ben bunu kullanacağım. Hemen o zaman etkinliğimize başlayalım fakir. Abi ödüllerimi de alayım. Ben bunu bir kere oynadım arkadaşlar bu arada. Birinci oldum.
Yani videoda da sen hiç olamıyorsun abi. Birader şu ortada araba yarışı var, onu da oynayalım.
Tamam tamam, araba yarışı da oynayacağız. İlk bir şunu oynayalım kardeşim. Aa dur dur dur, iptal et. İptal et dur. Abi az daha bir şey unutuyordum. Yeni bir tane bakın animasyon geldi arkadaşlar, yeni bir tane bize. Animasyon diyorum ya, şu ifade arkadaşlar ha. Gördüğünüz gibi bakın bu ne? Aa, Ghostbuster diyor. Gerçi bu bir şey değil. Evet, bize bu zar geldi arkadaşlar.
Bu zar neymiş ne değilmiş bakın şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Tamamdır, bunu elimize alalım. Şimdi hemen oyunumuza girelim. Hemen etkinliğimize giriyoruz. Stumble Dragons diyor bak, Stumble Dragons diyor arkadaşlar. Buraya geliyoruz tabii ki. Ödülleriniz varsa ödüllerinizi alın. Ben gördüğünüz gibi bayağı bir iki tane ödülüm mü var, bu ne abi? Heh, başlayalım hemen.
Lan birader birinci olamazsan var ya bana 1000 lira para vereceksin, tamam mı lan?
Tamam lan fakir, 1000 lira sana para vereceğim birinci olamazsam. Söz lan.
Lan oğlum eğer sen birinci olursan da ben sana vereceğim, tamam mı lan?
Tamam lan fakir. Göstereceğim sana oğlum gününü. Bekle lan.
Göreceğiz, göreceğiz birader. <laughs>
Sen öyle gül gül. Ha, son gülen iyi güler kardeşim. Hadi bakalım haritamız gelsin. Evet haritamız geldi. Tabii ki arkadaşlar çok felaket. Çok felaket. Ben de küp gibi duruyorum orada. Hadi bakalım başlıyoruz. Başlıyoruz. Abi bu arada burada bakın burada özel şeyler geliyor. Bak mesela bana balta geldi arkadaşlar. Ah bana vuruyorlar. Ulan gel lan buraya. Vurdum kafasına <laughs> baltayla arkadaşlar. Vurdum kafasına vallahi baltayla. Hop şöyle. Aa hayır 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 düştüm. Hayır abi tamam. Tamam sakin ol. Sakin ol. Hop şöyle. Hadi bakalım. Hop şöyle arkadaşlar baltayla hop birilerini düşüreceğim şimdi bakın. Hop arkadaşlar vurdum gitti. Vurdum gitti. Vurdum. Vallahi orada bayağı bir düşürdüğüm oldu doğrusu. Abi yapma işte, bunu yapma. Bunu yapma işte. Tamam tamam. Hop şöyle arkadaşlar. Abi.
Lan oğlum balta herkeste mi var? Herkes birbirine vuruyor birader. Ama güzel yapmışlar lan, değil mi?
Evet kardeşim evet. Harbiden bayağı güzel yapmışlar ama ben neredeyim oğlum? Lan oğlum ya fakir bug'da kaldım. Bir dakika. Şöyle abi şaka mı? Bu şaka mı? Tamam geçtim. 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 Gel lan buraya seni dövüyorum. Al lan kafana bir tane şöyle. He? Ne oldu lan? Arkadaşlar bak millet birbirini dövüyor. Millet birbirini dövüyor. Lan oğlum gel lan buraya, ağzını burnunu kıracağım lan senin. Arkadaşlar tamam. Tamam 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 tamam. Şuradan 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 şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Tamam şöyle. Abi hayır düşme işte ya. Düşme ya. Lan oğlum fakir düştüm. Oğlum ya kaybettim ya. Of of. Sana şimdi ben 1000 lira mı vereceğim fakir? Of başlarım öyle işe kardeşim ya. Şöyle arkadaşlar şuradan şöyle çıkalım. Ah be.
Lan ne oldu, kazandık mı?
Vallahi bilemedim, orada bir şeyler oldu ama. Aa ben düşmedim, bir şey olmadı. Arkadaşlar ben de mi kazandım? Ben nasıl kazandım?
Lan birader nasıl kazanıyorsun oğlum sen? Ya 1000 liram gidecek mi ya?
Dur oğlum daha kaç tane eli var. Ama şimdi bak burada yaktım milleti. Burada milleti trollüyorum arkadaşlar. Burada milleti trollüyorum oğlum, siz yandınız. Geçmiş olsun lan. Gel bakalım, gel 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 gel. Arkadaşlar birine zar atacağım. Hop zar attım, zar ama denk gelmedi. Denk gelseydi iyi olurdu bak. Bak şimdi. Bak arkadaşlar şuraya gidelim. Şuraya gidelim, tamam mı? Burada mı? Burada mısınız? Abi bir yerinizde durun be arkadaşlar. Hop bir tane koydum şu arkadaşı <laughs> yuvarlanıyor bak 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 bak. Arkadaşlar yuvarlanıyordu ama neyse. Şimdi bir tane daha birine vuracağım burada. Hop şöyle sen de gel bakalım. Oba vurdum arkadaşlar birini ama hiçbir şey olmadı galiba. Tamam şöyle geçelim. Hop evet. Şimdi arkadaşlar şöyle hop bakın arkadaşlar benden kaçıyorlar. Gel lan buraya <laughs> arkadaşlar yuvarladım.
Yuvarladım aşağı.
Lan oğlum ne kadar komikti lan, gülmekten altıma yapacağım. Ama şu adamın skini de güzelmiş lan.
Evet birader, onun da karakteri güzelmiş. Fakir lan. Aslandan maslandan jelibon gibiydi. Bir değişikti.
Aynen, hadi bakalım birader, burada ne yapacaksın?
Evet şimdi bakalım burada ne yapacağız. Bakın arkadaşlar bu arada her şey de değişiyor ona göre. Bakın şimdi farklı bir şeyimiz olacak muhtemelen. Evet balta geldi gene. Olsun. Baltayla şöyle birinin kafasına vururum abi. Abi benim kafama vurmayın. Benim kafama vurmayın. Arkadaş nasıl bir anda öyle gittim ben ya. Neyse tamam. Şöyle geç. Oğlum bunlar gerçekten çok profesyonel arkadaşlar var arkadaşlar. Bu nedir ya? Tamamdır. Ben şimdi şuradan gene kaptırdım gidiyorum. Hop şöyle kaptırırım. Tamam tamam tamam. Hop abi yapma. Yapma. Yapma tamam tamam tamam. Geçtim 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 geçtim. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Hadi bakalım. Evet şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yerden geçtik. Muhtemelen arkadaşlar burada. Lan oğlum saldırmayın lan bana. Hop hoş hoş lan. Allah Allah.
Lan birader ejderhaya doğru gidiyorsun he.
Harbi mi lan? Fakir beni korkutma bak oğlum. Beni korkutma fakir. Şöyle tamam. Şuradan şöyle arkadaşlar. Hop buradan şöyle. Tamamdır buraya geçtik. Vallahi çok iyi gidiyoruz şu anda. Ejderhaya doğru gidiyoruz herhalde ama anlamadım yani. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle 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 zıplayarak hoplaya gidiyorum şuradan. Evet son olarak buraya geldik galiba. Artık ejderhaya geçelim abi. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Şöyle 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 hop. Tamam hop evet çok güzel. Şu anda evet arkadaşlar ejderhaya geçtik galiba. Ne oluyor anlamadım. Allah arkadaşlar ha yumruklar geliyor lan oğlum oğlum hayır hayır hop şöyle vururum sana lan. Gel lan buraya, ağzını burnunu kırarım oğlum. Hop şuraya geçtim tamam tamam. Evet arkadaşlar bak hop sen de gel bakalım, düşürdüm onu. Eledim onu vallahi eledim onu. Geçmiş olsun geçmiş olsun. Oğlum gel lan buraya, ağzını burnunu kıracağım lan senin. Gel lan buraya, seni geçirtmeyeceğim. Hop şöyle hadi bakalım. Hop şöyle vurdum arkadaşlar, geçirtmedim. Lan oğlum gel lan buraya, gel lan buraya. Hadi bakalım arkadaşlar onu yakalamam lazım. Onu yakalayacağım. Gel buraya, gel lan buraya. Arkadaşlar hop şöyle tamam. Hadi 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 abi. Lan gel buraya. Oğlum kaçma. Kaçma tamam. Hop şöyle arkadaşlar vurdu bana. Vallahi vurdu arkadaşlar ya. Hop tamamdır. Şöyle hop geçtik vallahi son. Abi bu ne? Tekrardan buraya geldik. Fakir bu ne oğlum? Arkada ejderha mı var? Sakın yakalanma falan yazıyor. Lan arkadaşlar olamaz.
Lan adam da düştü birader, yürü çabuk çabuk. Çabuk birader bak sakın.
Ya oğlum benim aklımı karıştırdın fakir. Aklımı karıştırdın benim ya. Hop şöyle tamam. Şöyle şöyle tamam tamam. Şuradan şöyle şuradan şöyle hop. Hadi bakalım arkadaşlar ben geçtim. Vallahi geçtim. Geçtim gidiyorum abi. Geçtim gidiyorum. Hop şöyle tamam. Şuradan şöyle çıkıyoruz. Oğlum gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Allah beni yuvarladı. Lan vurma. Vurma bana. Vurma oğlum bana. Hop şöyle ağzına bir tane çakarım senin. Arkadaşlar vurdum gibi aşağı düşürdüm. Hadi hadi hadi. Tamam abi bu ne, tekrardan aynı yere gelip duruyoruz. Kafayı yiyeceğim fakir. Bu ne oğlum? Vallahi anlamadım fakir.
Lan vallahi ben de anlamadım birader. Neyse hadi oğlum birinci olacağım.
Harbiden birinci olacağım. Bu ne oğlum, bu ne? Bu kadar adam lan, geber lan pislik. Hadi bakalım, tamamdır arkadaşlar, kaçıyorum. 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 Hop şöyle. Hadi. Hadi arkadaşlar tamam. Hop şöyle. Tamamdır şöyle. Hop. Evet kazandım.
Lan efsanesin ama yeni bir turu başlıyor değil mi?
Evet kardeşim. O birinci olmuşum. Evet arkadaşlar adamı yendim. Adamı mahvettim arkadaşlar. Birinci olmuşum. Vallahi efsaneydi ya fakir. Harbiden efsaneydi. Birinci olmak güzeldi. Ejderhadan kaçtık. Hemen ödüllerimizi vesaire alalım şöyle arkadaşlar. Hop ala basıyoruz. Zık tamamdır arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi bir şeyler falan diyor. Neyse bunları geçelim. Şimdi bir de arkadaşlar son olarak bir tane de bunu da kazandık. Bir tane de şunu oynayalım fakir.
Harbiden lan birader arabayla yanlayabiliyorsak ne iyi olur lan.
Bakacağız, bakacağız kardeşim. Hadi bakalım oyunumuz başlasın arkadaşlar. Evet araba yarışımız geldi. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bakalım bu pistte neler olacak. Oğlum pisti yakacağım fakir.
Hadi bakalım birader nosun da var ha.
Tamam lan tamam, sen merak etme. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle hop şu aralardan geç. Arkadaşlar nosumu nasıl çalıştırıyorum ya? Anlamadım vallahi ama galiba şuralardan geçersek daha hızlı geçebiliriz arkadaşlar. Hop şöyle. Lan oğlum nasıl ya? Arkadaşlar tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hop tamamdır arkadaşlar, çok güzel yerinden geçtik. Şimdi şöyle gidiyoruz DeadPies ailesi. Tamamdır. Hop şöyle hadi oğlum bek beni ittirmeyin kardeşim. Beni ittirmeyin. Benim asabımı bozmayın, size zar fırlatacağım. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi onlara ben zar fırlatacağım. Tamamdır şöyle hop zırlattım zarı arkadaşlar. Birinin kafasına gelirse diye ama gelmedi. Olsun tamam. Tamam tamam, şunlarla zarı bak bak arkadaşlar. Şimdi zarı nasıl fırlatıyorum? Abi fırlatamadım ki ya. Adam akıllı bir zar fırlatamadım arkadaşlar ya. 8. ne abi? Yok artık ya. Şuradan şöyle geç. Tamamdır. Arkadaşlar benim şeyi nasıl kullanacağım ben bunu? Aa böyle kullanıyormuşum. Tamam. Arkadaşlar turbo varmış ya. Ben bunu bilmiyordum ki abi. Tamam dur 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 dur. O abi çarptık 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 çarptık. Tamam. Tamam aman abi. Hop şöyle ikiye basarım. Hop bir tane de şundan basarım arkadaşlar. Turboya gömdüm. Allah Allah tamam. Tamam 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 tamam. Hop şöyle bir tane hadi. Hop zıpla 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 lan oğlum zıpla tamam. Çok güzel çok güzel çok güzel arkadaşlar. Hop hadi. Hadi bakalım olsun, ikinci olduk abi.
Lan var ya iyi gittin ha birader, harbiden iyi gittin.
Eyvallah kardeşim, biz her türlü gideriz oğlum. Biz araba sürmesini bilir adamlarız kardeşim ya. Yapma böyle.
Tamam lan tamam hadi boş yapma.
Neyse ikinci tur başlasın da geliyoruz arkadaşlar. Ortalığı kasıp kavuracağız. Vallahi bizden iyice arabacı da olmaz arkadaşlar bu devirde, bakacağız. Şurada da bir Mr. Beast gördüm arkadaşlar. <laughs> Hapishane karakterli Mr. Beast, neyse. Evet Hot Wheels temalı arkadaşlar. Efsane bir araba yarışında birlikteyiz. Neler olacak bakacağız. Hadi bakalım. Abi bu ne? Arabalarımız yok. Arkadaşlar galiba arabalar aşağıda vesaire mi veriliyor diyeceğim. Yok. Ha, tamam böyleymiş. Parkurluymuş. Daha güzel ya. Arabalı pek beğenmedim arkadaşlar valla. Ya pek beğenmedim demeyeyim de güzel ama biraz zor arkadaşlar. Yani bana biraz zor geldi. Belki size kolay gelir, bilemem yani orasını. Hadi bakalım. Bizi de zıplat abi. Bizi de zıplat. Hop şöyle bir tane şuraya zar fırlatırım. Arkadaşlar bunlar da zara hiç basan giden eden yok ya. Allah Allah. Neyse. Lan oğlum beni arada bak. Ulan var ya çok sinir ettiler beni arkadaşlar.
Lan oğlum.
Lan düzgün oyna. Allah Allah, benim asabımı bozma birader. Bak daha hareketlere bak. Bak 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 bak. Yaramaz mısın oğlum lan sen he?
Tabi yaramazım lan fakir. Evet buradan geçiyorum. Oba! Aha araba geldi. <laughs> Efsane yapmışlar arkadaşlar. Tamam dur ama şöyle dönmemiz gerek arkadaş. Bu ne ha? Aa, şimdi oynamayı öğrendim işte arkadaşlar. Bana böyle desenize. Hop aradan kaçamadık ama olsun. Hop şöyle basarım abi. Tamam. Bakın arkaya ben bunu şimdi oynamayı öğrendim. Öyle diyebilirim. At wheels yapıyoruz. Eyvah. Tamam çok güzel. Çok güzel. Hop şuradan lan oğlum şuradan geç. Tamam. Yanına yanı ver. Yanı ver. Allah kafamıza indi. Kafamıza indi arkadaşlar. Tamamdır. Şuradan basıyorum. Ejderhanın ağzına atlıyorum. Lan. Arkadaşlar ejderha dedik ama timsah bu. Neyse. Oğlum gel. Oğlum buraya gel. Kaçma. Kaçma. Ben yeneceğim. Aha tamamdır. Yendik.
Lan efsanesin lan birader. Birinci olabileceğim mi sence? Lan daha bunlar burada mı? <laughs>
Lan fakir harbiden. Daha bunlar burada kardeşim. Geçmiş olsun bunlara. Oo arabasına bak. Bastı ama ne yazık ki nafile arkadaşlar. O kaybetti. Bakalım son turdayız.
Oğlum bak bunda da birinci olursan efsane olur lan. Sana 1000 lira vereceğim.
Zaten bir 1000 lira borcum var fakir. Neyse bir 1000 lira daha verirsin. Sıkıntı yok kardeşim. Of köpek balığının ağzına atlayacağız. Efsane olacak. Arkadaşlar vallahi heyecanlandım. Vallahi bu yarışta heyecanlandım. Abi bas. Abi bas. Abi bas gaza bas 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 bas. Tamamdır tamam tamam. Şuradan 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 şuradan. Oğlum bize bir koydular. Nevrimiz döndü ya gene. Arkadaşlar vallahi sıkıntı bunlar. Tamam şuradan şöyle basarım. Tamam basarım abi. Şuradan şöyle geçerim. Hop tamam. Hop şuna bastık. Çok güzel çok güzel çok güzel. Tamam şuradan geç. Evet şu anda arkadaşlar birinci olabilecek miyim bilmiyorum ama hop şöyle bir tane turbomuzu basarım abi. Arkadaşlar var ya bu arada turbo gerçekten iyi geldi. Birinci olabilir miyiz bilmiyorum ama arkadaşlar şurada şöyle zaman kaybetmememiz lazım. Tamam şöyle hadi hop tamam çok güzel. Şuradan geç şuradan geç. Oba arkadaşlar hop son anda. Tamam şu an birinci mi gidiyoruz lan fakir? Ne oluyor oğlum? Heyecanlandım.
Lan ben de heyecanlandım bak, dikkat et.
Tamam tamam dikkat ediyorum kardeşim. Bayağı da hızlı gidiyorum bu arada arkadaşlar. Benim kadar şu an hızlı giden yoktur diyecektim. Vallahi biri yaklaşmış. Vallahi biri yaklaşmış. O yüzden dikkat etmem lazım. Tamam şöyle bas. Şöyle ver abi yokuşa. Ver abi yokuşa. Ver abi yokuşa. Köpek balığının ağzına atladık ve gol arkadaşlar. Çok iyi.
Lan efsanesin lan. Vallahi birader bunda da birinci oldun.
Tabii oğlum biz birinci adamız lan. Benim adım soyadım birinci kardeşim. Sen anlamadın ama DeadPies birinci yani. Neyse arkadaşlar o zaman sizler de bu yani oyunu güzel bir şekilde indirin, oynayalım hep birlikte. Çok güzel Stumble Guys'ı indirme linkini de açıklamayı bırakıyorum arkadaşlar. Çok güzel her gün yeni karakterler geliyor. Gördüğünüz gibi bayağı da bir görev tamamladık ama. Yani her gün yeni karakterler vesaire geliyor her hafta arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Sizler de indirin oynayalım hep birlikte. Sizleri çok seviyorum. Sağ sol internet süper videoya tıklayın. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz.